Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir hafta hafta sonu hafta sonu geçirdiniz ve umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Burada hava çok güzel, çok güneşli. Ee, anneannemin e, kolyesinden pozitif enerji gönderiyorum. Bu enerjiyle dolsun gününüz ve haftanız. Ee, Palo Santo'yla dengel, e, enerjileri dengeleyelim. Bakalım bu hafta neler var. Bakalım neler var. Hmm, böyle denizin derinliklerine gömülmüşsünüz. Böyle kendinizi arınıyorsunuz denizin suyuyla, tuzlu suyla da olabilir. Ve bütün sorunlardan, kötülüklerden, sıkıntılardan arınmışsınız, atmışsınız bunları. Böyle bir rahatlama gelmiş. Yalnız e, işinizle ilgili problem, yani iş hayatınızda ya da evde ev hanımları için böyle aman yaparım ne olacak sanki, aman olur, böyle biraz sallama olmuş diyebilirim. Böyle erinmek mi var artık? Yalnız pozitif olan şey, böyle bir hortum almışsınız, projelerinizi suluyorsunuz. Demek ki bir temizleme mi oluyor artık bilmiyorum ama böyle bir şey görüyorum e, projelerle ilgili, hayatla ilgili. Ve burada peri bacaları çıkmış. Peri bacaların enerjisi gelmiş resmen. Böyle peri bacalar böyle dizilmiş, hani vardır öyle bir görsel. Peri Göreme tarafında, Nevşehir, Kapadokya tarafında. Bunun enerjisi var. Mistik bir şeyi var oranın zaten. Oranın enerjisi gelmiş yani resmen. Yani ziyaret edebilirseniz gidin ziyaret edin ya da görselini açın, onun enerjisini e, almaya çalışın. Çünkü bu çıkmış resmen. Böyle e, projelerinizi sırtına dayamışsınız. Hatta önünüze de e, çanta koymuşsunuz e, göğsünüze. Ben taşırım, ben yaparım, ben ederim ve de e, projeler bembeyaz, saf ve pürüzsüz yani. Güzel yani, çok iyi. Çok çok iyi. Yani ilerliyorsunuz. Yavaş yavaş da olsa ilerliyorsunuz. Güzel yani, güzel bir fal. Yani projeler güzel ilerliyor. Ee, güzel ilerliyor yani. Burada da e, biraz kısa bir fal oldu ama mesajlar bu kadar. E, burada da problemleriniz böyle dosya yapmanız, yapmışsınız kafanızda. İşte aile, ilişki, iş, e, Bu e, vesaire dosyası. Böyle alan yapmışsınız ve böyle oturmuşsunuz, ya bir kitap okuyorsunuz, Kur'an mı artık bilmiyorum. Dua okuyorsunuz. Benim alanıma kimse giremez. Koruma altına almışsınız çünkü etrafı bembeyaz böyle şeffaf şekilde temizlemişsiniz. Yani arınmışsınız. Burada da hayat ağacı çıkmış problemlerin altına, sorunların altına. Bu köklenmeyle ilgili veya e, sizin atalarınızla ilgili olan bir şey. Köklenme yapmanız gerekiyor. Zaten bu kırmızı mumun yapmanın da sebebi de bu yani. E, çünkü kök çakrası kırmızı olduğu için kırmızı mum yaktım. Bu köklenme ile ilgili. Öyle yani. Arkadaşlar bu haftaki fal bakımı bu kadar. E, çünkü mesajlar bu kadardı. E, rehber ruhlarımın verdiği mesajlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Anı yaşayın. Baharın tadını çıkartın. Çünkü neden bunu söylüyorum? Ee, baharın tadını niye çıkartın diyorum? Çünkü e, doğanın uyanışı, çiçeklerin açması, ağaçların açması, papatyaların e, çayırda e, bitmesi demektir. E, yani güneşin tadını çıkartın. Hayatın verdiği güzellikleri, Yaradan'ın verdiği güzelliklerin tadını gerçekten çıkartın. Çünkü yarın e, bu dünyada olacağımız belli değil. O yüzden anı yaşayın. Mutlaka anı yaşayın. Bu güzellikleri yaşayın. Yani böyle problemlerinizle duraklayıp da üzülmeyin. Çünkü hayat o kadar çok kısa ki bazen e, neydi? <laughs> İsmi, ay kelimeyi getiremedim. Pişmanlıklar, evet. Pişmanlıklar oluyor. Yapamadım, edemedim diyorsunuz. Ama bu sizin elinizde. Hayatınızı yaşamak sizin elinizde. Hayallerinizin peşine koşmak sizin elinizde. O yüzden artık yani devreye geçin ve e, istediğinizi yaşayın, istediğinizi yapın. Çünkü hayat çok kısa. Yarına çıkacağımız belli değil. O yüzden anı yaşayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum. Görüşmek dileğiyle.